Şimdi biz o parka geldik. Fakat burası hala tadilattaymış, açılmamış. Uzun zamandır tadilatta. O yüzden e, oyuncakların olduğu kısma gidemeyeceğiz. Sadece böyle merdivenli bir e, oyuncak var. O açık ve de bir tane salıncak var. Efendim? Evet evet anneciğim. O daha şey olmamış. Açmamışlar orayı. Bakar mısınız burada e, büyük bir oyun parkı oluyor. Ama henüz tadilatı bitmemiş. Ne zaman bitecek belli değil. Doruk'la geldik. Burası belki açılmıştır diye ama daha açılmamış. Gel anneciğim olsun sen de şeye salıncağa bin Doruk. Salıncağa bin annem. Ya da şeye binebilirsin. Bunu çok seviyorsun sen.
Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Hadi bir arkadaşların görsün bakalım. Sen onu çok seviyorsun. Doruk bunu çok seviyor çocuklar. Çok da güzel çıkıyor. Bakalım uzun zamandır gelmiyoruz buraya. Kapalı diye oyun parkı. Aa, bravo sana. Böyle sallanan zincirlerle bağlanmış tahtalar var. Üstünden dengenizi sağlayarak çıkmaya çalışıyorsunuz. Evet anneciğim çok güzel. El salla bize. <laughs> El salla.
Araya ben gerçekten.
Bravo sana. Evet burası <laughs> birazcık zor. Buradan da işte tutuna tutuna inmeye çalışıyorsunuz bu halkalardan böyle. Tutunuyorsunuz. Sonra böyle böyle tutuna tutuna aşağı iniyorsunuz. Hadi Doruk'cum aşağı in. Ondan sonra biz alışverişimize gidelim. Ay Doruk ne oldu? Tamam önemli değil oğlum, yavaş yavaş gel. Sallanan tahtalar, sallanan tahtalar. Bakalım Doruk gelebilecek mi? Doruk gelebilecek mi çocuklar? Bravo sana Doruk. Doruk çok güzel indi. Tekrar mı çıkacaksın? İyi hadi bakalım çık. Çocuklar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere destek verin. Videolarımızı da beğenin lütfen. Daha çok güzel güzel sizler için videolar çekelim, tamam mı? Hadi bakalım biz alışverişe gidelim. Burası, bu park açılınca tekrar geliriz. Size gösteririz çocuklar. Hoşça kalın çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Çok öpüyoruz.
Ben tahmin.